Adam küçücük bir kuşu yakalayıp etini pilav üstü yapmak üzere harekete geçtiğinde kuş ona dedi ki, sen ne küçük baş büyük baş hayvanlar yedin, koyunlar, keçiler, sığırlar yedin, doymadın da benim şu kadarcık etimle mi doyacaksın? Beni serbest bırak da sana üç nasihat edeyim, karlı çıkarsın. Olur dedi adam. Üç altın nasihat dinleyecek, bir lokma etten iyidir dedi. Ama dedi, birinci nasihatımı elindeyken söylerim. İkinci nasihatımı şu pencereye konunca söylerim. Üçüncüsünü de karşı dala konunca. Olur dedi adam. Elindeyken ilk nasihat. Olmayacak şeyi kim söylerse söylesin inanma. Adam anladım dedi. Pencereye bıraktı. E, pencerenin eşiğinde elden çıkan için gam çekme dedi. Onu da anladım dedi adam. Dala kondu sonra. Artık hürriyetine kavuşmuştu kuş. Dedi ki, kaybettin ey akılsız kişi. On dirhem ağırlığında mücevher vardı karnımda. Sana yazıklar olsun, büyük servet kaçırdın. Adam ahlanıp vahlanmaya başladı. Kuş bunun üzerine dedi ki, olmayacak şeye inanma demiştim, demek ki anlamadın. Elden çıkana üzülme demiştim, demek ki onu da anlamadın. Üç dirhem ağırlığında bir kuşum ben, on dirhem mücevher karnıma nasıl sığsın, sende akıl yok mu be adam dedi. Adam bu defa, bana söz vermiştin o halde üçüncü nasihatı söyle, İlk ikisinden bir karımız olmadı, seni de kaybettik, bari o söz karımız olsun. Kuş dedi ki, bu iki nasihatı anlamayan kişi de kafi miktar akıl yoktur, üçüncü nasihat boşa gider dedi. Kabiliyetsizi ıslaha gayret etmeyiniz, kabil midir ki dura kubbe üstünde ceviz.